Bu ülkemizi gururlandıran bu sporcularla, bu bizi gece gündüz yalnız bırakmayan e, halkımızla, taraftarımızla, milletimizle gurur duyuyoruz. bin dokuz yüz elli sekiz yılından beri federasyon olan Türkiye Voleybol Federasyonu o günden bugüne görev yapmış başta tüm başkanlarına teşekkür ediyorum. Yönetimlerine teşekkür ediyorum. Her gelen güzel bir şeyler yapmak ve bu süreci devamlılığı sürdürmek ve sürdürülebilir olmak gayreti içindeydi. Ve biz görev aldığımızda da aynı şeyi beraber yaşadık. E, bu hikaye güzel bir hikaye. E, altyapısı olmazsa, tesisi olmazsa, e, burada plan program olmazsa, e, değişen günümüzde e, bu değişime ciddi bir şekilde ayak uydurulmazsa, e, tıkanan yerlerde e, açılımı için e, hamle yapmazsanız bir tıkanıklık olur. Bu başarı hikayesi olmaz. E, çok şükür ki gerek zamanlamayla bu saydığım her şeyi zamanında gerçekleştirip bu noktalara geldik. Ben diyorum ki bu daha yolun başı. Biz hiç altınımız yoktu. İlk defa bir altın sahibi olduk. Şimdi çok önemli bir turnuva. Ee, hemen kısa bir süre sonra erkeklerin Katar'da yapılacak Challenge Kupası müsabakası. Oradan V N L'e geçiş. Erkekler tarihinde ilk kez olimpiyat elemesi oynayacak bu sezon, bu yıl Japonya'da. Kadınlarımız da Japonya'da. İkisi de aynı Japonya grubuna düştük. Ee, ardından Avrupa Şampiyon, daha öncesi Avrupa Şampiyonası var. Bu Avrupa Şampiyonası'na katılacağız. Zaten takım da bu Dünya Şampiyonası kutlamasından sonra e, ne yaptı? Bir hafta hocanın izin verdi. yirmi beşinde akşam toplanacağız. Bir e, hazırlık turnuvamız var Polonya'da ve dönüş tekrar e, on sekiz Ağustos'ta Almanya'da, grup Almanya'da, ilk grup Almanya grubundayız. Oradan sonra da çeyrek final, yarı final ve finaller Belçika'da olacak. Orada da biliyorsunuz iki tane e, gümüşümüz var, üç tane bronzumuz var ama altını yakalayamadık. İnşallah diyorum ki o sene bu sene bunu yakalayacağız ve bu altınla dönmek istiyoruz. Ki Avrupa takımlarının içinde bir de dünya takımları vardı ama bu dünya takımları tam kadroyla hepsinin yaptığı mücadelede mutlu sona ulaştık. Gururlu bir sonuç elde ettik. Ee, Avrupa'da da bunu yaşamak istiyoruz. Ee, olimpiyata hem erkeklerde hem kadınlarda gitmek istiyoruz. Bu da Türk spor tarihinde bir ilk olacaktır diyorum. Ve bir de şunu belirtmek istiyorum. Ya olimpiyata gitmek tamam güzel de bizim artık hedefimiz, gidiyoruz işte iki defa gittik olimpiyata. Ama bizim asıl hedefimiz şimdi Olimpiyata gitmekten daha önemlisi olimpiyatta madalya almak. Biz o kürsüye en yakın geçen son olimpiyatta yaklaştık. Beşincilikle kıl payı kaçırdığımız bir madalya oldu ucundan. Ama şimdi bunu kaçırmak istemiyoruz. Tabii bu arada bazı değişimler yaşadık. Bir koç değişikliği yaşadık. Geçen koç da beş yıllık bir uzun süre bir görev yaptı. Yeni bir koç değişimine gittik. Ee, biliyorsunuz bizim koç Sırbistan milli takımının başındaydı. Geldi bize. Bizim bizde görev yapan koç Giovanni de Sırbistan milli takımına gitti. Tabii değişimler biraz zamana ihtiyaç oluyor. Biz bu zamanı iyi kullandık. Türkiye olarak avantajlı bir durum yakaladık. Ama Sırbistan bu ilk sınavında böyle bir avantaj yakalayamadı. sekize giremedi çünkü. Ee, bizim hoca yine oradayken çok üst düzey oyuncular yokken üçüncülükle bitirmişti Viyana'da. Ee, demek ki başarılı bir hoca tercih etmişiz. Bu da bizi mutlu etti. Takıma e, Türk vatandaşı olmayı kabul eden ve bu milli takımda bu milli formayı giymek isteyen içimizden biri Melisa Vargas. E, bunun da e, bizi tercih etmesi, e, Fenerbahçe'de birkaç yıldır oynamış olması ve Türkiye'ye de ayak uydurup Türkiye'yi de çok sevdiğini ve buraya tercih etmesi. Çok kısa ve seri bir şekilde de bunu gerçekleştirdik. Ben aslında çeyrek final İtalya e, rahat geçeceğimizi düşünüyordum. E, fakat ev sahibi Amerika ve çok zor bir maç olacağını düşündüm. Ve hatta maç öncesi bir arada sohbet ederken ben şunu söyledim. Amerika-Türkiye maçının galibi bence şampiyon olur dedim. Bakın, Amerika-Türkiye maçının galibi şampiyon olur dedim. Ve gerçekten de öyle oldu. Bizi zorlayan Amerika maçı oldu. Çok rahat giden bir maç. iki sıfırdan yirmi dört yirmi ikiden mucize bir top çıktı. Orada bir anda onun şokuyla yirmi dört yirmi dört oldu. O set gitti. Çok açık ara giderken hadi dördüncü set gitti gidiyor. yirmi dört yirmi dördü yakaladık ama mutlu sona orada ulaştık. Ve ben o kadar e, rahatladım ki o maçtan sonra biz kesinlikle, hatta bana Pelin ve hoca e, koç ya çok rahatsın e, başkan dedi. Dedim maç maçtır, rahatlık değil ama şöyle bir rahatlık var. E, Çin'e karşı biraz daha bizim sisteme e, ayak uyduramayacağına inanıyorum dedim. Niye? O da bir teknik konu, biraz uzun sürer. O böyle bir e, sohbet ettik aramızda. Ve gerçekten de dediğim oldu. E, üç bir oldu ama rahat oldu. Finalde de o mutlu sonu yaşamak, e, bu ülkeye ilki yaşatmak, Bundan güzel bir şey olamaz diye düşünüyorum. Halkım adına bize gönül veren, destek veren, gecesini gündüzü hiç zaman e, süreci e, aramayan, saat farkında biliyorsunuz sekiz saat bir fark vardı Amerika ile <laughs> Türkiye arasında. Bir maçımız üç buçuk, bir maçımız gece e, sıfır bir otuzdaydı. E, ama görüyorum ki böyle izlenenler, resimleri görüyorum. Gecenin bazı sitelerden resim geliyor. Her sitede hemen hemen dörtte üç ışıklar yanıyor. Böyle e, herkes ayakta maç seyrediyor. E, açık alanlarda, dev ekranlar karşısında. Bize dualarıyla, desteğiyle e, yalnız bırakmayan herkese teşekkür ediyorum. Bu mutlu sonun daha çok her turnuvada yaşamak istiyoruz.